Merhaba, şimdi yine Karamel'in baş tarafındayız. Buradaki inşa sürecinden bahsetmiştik. Şimdi de nasıl devam edeceğimiz konusunda biraz konuşacağız ve şiyer kuşağını baş tarafa doğru artık uzatıp omurgaya bağlayacağız. Buranın yuvasını açacağız. Şimdi bu şiyer kuşağı buraya kadar çürümüş ama geri tarafını kontrol ettiğimizde sağlam. Yani buradan sonrası teknenin çürük olan borda kısmında bile sağlam. Bir sıkıntısı yok. O yüzden buraya bir ek yapacağız. Yani mevcut şiyer kuşağıyla bir ek yaparak aynı ölçüde baş tarafa kadar taşıyacağız bunu. Peki ek yaparken nasıl bir yöntem izleyeceğiz? Şimdi daha önce güverte kaplamasını uzatırken bir lamba sistemi göstermiştim. Böyle yapacağımızı göstermiştik. Ve altında da şöyle göstereyim. Altında da böyle bir kemere tahtasının olacağını söylemiştik. Şurada. Burada. Fakat biz şiyer kuşağında şiyer kuşağının taşıyacağı yük güverte gibi sadece dikey yükleri değil, yanal yükleri de taşıyacak. Yani buraya koyduğunuz zaman tekne her dalga esnemesinde hem dikey olarak hem de yatay olarak esneyeceği için bu lamba burada daha da önemli hale geliyor. O yüzden burayı böyle uzattığımızı düşün, bir ek yapacağız. Bu mevcut şiyer kuşağına bir lamba açacağız. Ama bu lamba 1, 2, 3 yani 60 santim, yani şu parçaların, bu lamba kısımlarının bu uzantılarının 60 santim olması lazım ki hem dikey hem yanal yükleri rahatça çalışabilsin. 1, 2, 3 tane posta tarafından kilitlenebilsin civatalarla. Bir buradan, bir buradan, bir buradan. Yani ben bu şiyer kuşağını şimdi böyle ortadan yaracağım.
Buraya kadar getireceğim. Yeni yaptığım şiyer kuşağının lambasını açacağım. Üstüne bu mevcut şiyer kuşağım olacak burada. Yeni yaptığımı da getireceğim, üstüne bindireceğim ama 60 santim bir lamba açıp üzerine poliüretan tutkalla bastıktan sonra, vidaladıktan sonra en son ağaç ağaca yapıştıktan sonra saplamalarla postaları bağlayacağım. Postalara attığım cıvatalar yanal kuvvetleri taşıyacak. Birbirine bindirdiğim lambada zaten ağacın dikey yüklerini taşımış olacak. Şimdi yapmaya başlayacağız. Görüşmek üzere. Evet, tekrardan merhaba. Şimdi lambayı açtık şeyde, mevcut şiyer kuşağında. Yeni kuşağın ebatlandırmasını da yaptık. Şimdi yeni yaptığımız kuşaktaki lambayı açıp burayla sıkacağız ve yerine alıştıracağız. Yeni kuşağı oluşturmuş olacağız. Devam ediyoruz. Merhaba. Şimdi yeni kuşağı da lambasını açtık. Şimdi burada az önceki bölümde anlatmadım ama Eski mevcut kuşağı, yani mevcut olan kuşağa uç birleşmesine böyle açılar da verdim. Burada da aynı şekilde bu ve burada da tam tersi olacak. Yani aynı zamanda eksenel dikey yüklerde, dikey esnemelerde burasıyla bu ek yerlerin bitişi ve başlangıcı da kilitlenmiş olacak. Şimdi burayı buraya göre alıştıracağız. Devam ediyoruz. Şimdi parça hazır. Açıları verilmiş. Burada poliüretan tutkal kullanacağız. Tek komponentli bir tutkal. Çünkü burası epoksiyle çalışmaya çok uygun değil. Epoksiyle çalışmaya da gerek yok burada. Çünkü aynı zamanda 3 ayrı yerden bağlantı yapacağız. Bir de aralardan koyacağımız metal bağlantılar var. Yani poliüretan tutkal gayet burada çalışabilir. Epoksi de çalışır ama epoksiyi çok daha iyi sıkmanız lazım burada. Yani tamamen harika bir öpüşme sağlamanız lazım burada. Biz şimdi poliüretan tutkalla çalışacağız. Ama poliüretan tutkalı bakın burada mesela şöyle sürdüm. Tutkalın kabı ile böyle gelişi güzel böyle sürüp de ağaç ağaca birleştirilmez. Burada yapmış olduğum gibi tutkalı tüm yüzeye yaymanız lazım. Tutkalı böyle bir miktarını buraya aldıktan sonra böyle alta da bir şey koyuyorum ki restorasyon yaparken, yeni inşaata da fark etmez ama restorasyon yaparken tutkalın yapışmış olduğu diğer yüzeylere zarar vermesin diye böyle altına <clears throat> kullanıp atabileceğimiz bir malzeme de koyabiliriz.
Gördüğünüz gibi burası gayet güzel öpüştü. Şimdi burayı da yerine oturtacağım.
Şu anda tamam. Burada bir açı birleştirme var. Burada bir açı birleştirme var. Yaklaşık 60 santimde lamba ölçüsü var. Bir açı kısmı bir posta, ortada bir posta, burada bir posta komple birleştirecek dış kaplamayla birlikte. Dolayısıyla bu ek gayet sağlam bir hale gelmiş oldu. Şimdi bunu bırakacağız. 2-3 saat tutkalın kuruma süresi var. Şimdi vida atmayacağım. Sonrasında deliklerini delip yalıtımını yapıp vidalarını atacağım. Şimdilik burası bu şekilde bekleyecek. Burayla ilgili yolumuza devam ediyoruz. Bir sonraki video, bu başüstü ile ilgili bir sonraki videoda kemereleri, yani güverteyi taşıyan şiyer kuşağından diğer şiyer kuşağına uzanan iki küpeşte arasında uzanan diyeyim, bordodan bordaya kemere bağlantılarını şöyle göstermiş olayım. Yani bu şekilde bordodan bordaya uzanan şu eski şiyer kuşağındaki şu oyukları görüyorsunuz, kanalları. Buralara oturacak. Buralara da açılacak aynı kanallar. Yani burada teknede mevcut halini göstermek gerekirse de şu. Şu kemere. Kemerelerini dizeceğiz. Ondan sonra postalar, yeni postalarını buharla ısıtıp yerine basmaya başlayacağız. Görüşmek üzere. Parçayı yerine oturttuk, sıktık. Yaklaşık bir güne yakında bekledik. Diğer dümen palasını vesaire sökerken o kadar da süre tanıdık. Sonrasında da işkenceleri söküp şimdi de tıraşlayacağım bunu, tesviye edeceğim. Güzel, orijinal ölçülerine getireceğim. Tesviyesini de yaptık. Böyle yakından gösteririm. Burada şiyer kuşağının, yeni şiyer kuşağının burada ek yeri var. Buradan geliyor. Burada da bitişi var. Eskisi de bu taraftan devam ediyor. Gayet güzel bir birleşim oldu. Şöyle yukarıdan da çekersek gayet sağlam kuşağın devamı.
Bakalım şöyle. Şöyle göstereyim. 60-62 santim. Hem burada açılı hem burada tersine açılı. Kırlangıç gibi. Şu anda vida yok. Vidalarımı daha sonra atacağım. Şu anda kuşağımız tamam. Karşıdakiyle aynı. Burada yerine oturduğunda da omurgayla öpüşecek. Burası da boşaltılacak. Durum bu. Görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyorum.